Maça olağanüstü önlem. Evet, bu arada dün yine bir açıklama oldu. Beşiktaş-Trabzon maçının biletleri bugün saat 10'dan itibaren, yani yaklaşık beni izleyen iki kişi var şu anda, biri YouTube'dan biri Twitch'ten. Hepsine merhabalar. Eğer Beşiktaşlıysanız son 15 dakikanızı bilet almak için sevgili <laughs> izleyenler saat 10'da satışa çıkacak ve Bordo Mavili takım seyircisi statta yer alamayacak. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği noktadayız. Yani bugün maç biletleri satışa çıkıyor. Aa, yukarıda Vasatlı Övgü logosu kalmış. Hiç kimse de uyarmadı. Vasatlı Övgü reklam vermiş. Kendi programına reklam veren YouTuber. Vasatlı Övgü. Beşiktaş-Trabzon maçı için de yapacağımız bir şeydir Vasatlığa Övgü. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Çok net bir şekilde. Dün gördük ki İstanbul Bayburtspor ve Bilecik 1969 mu 1962 mi ne arasında kavga çıktı. Bir taraftar otobüsü sürüş halindeyken, seyir halindeyken kurşunlandı ve 62-22 buna işlemedi. Ama Beşiktaş-Trabzon maçı, biri Karadeniz'in batısında, biri Karadeniz'in diğer ucunda, yan yana olmayan iki tane kent. Hatta ve hatta kavgaları da çok az olan, diğer takımlara, diğer derbilere nazaran kavgaları bile daha az olan, hatta birbirlerinin hocalarını alıp oynatan, işte çalıştıran, görev veren iki takım. Böyle bir durum var ortada. Ama Beşiktaş-Trabzon maçına, bu derbiye Trabzon taraftarının girmesi yasaklandı. Nasıl? Fişleyerek. 62-22 ile fişleyerek. 62-22 ile fişleyerek nasıl almıyorlar? Diyorlar ki siz hangi maçlara gideceksiniz ağırlıklı olarak? Trabzon'da yaşıyorsunuz. Trabzon maçına gideceksiniz değil mi ağırlıklı olarak? Evet, o zaman siz Trabzonspor taraftarısınız değil mi diyor. Sizi seçtiriyor bir de. Aa, o zaman kartınız Trabzon logolu olsun mu? Sevdiğiniz takımın logosu olsun üstünde diyor. Aa tamam ne güzel diyorsun. Banka kartımda da öyle falan filan. Sonra bir alıyorsun kartı. Sen artık Trabzonsporlusun. Sadece Trabzonspor'un stadyumlarına girebiliyorsun ve sadece Trabzonspor'un izin verdiği, Trabzonspor'a izin verilen deplasmanlara gidebiliyorsun. Fişlendin. Sen Trabzonspor seversin. Sen futbol sever değilsin. Türkiye Futbol Federasyonu gözünde ve Passolig sistemi gözünde. Bu da şunu sağlıyor. Kartlara sistemden de bakılıyor. İşte somut olarak da görülüyor. Bakıyorlar, sen Trabzonlusun ya. Bu hafta biz bir karar aldık ve İl Güvenlik Kurulu görevini yerine getiremeyeceğini söyledi. Yani güvenliği sağlayamayacağını söylediği için Trabzonlular gelmesin dedik. O yüzden kardeşim sen de gelme. Sen de Trabzonluysan git dışarıda Trabzon'u izle kardeşim. Biz kendi içimizde Beşiktaşlı olarak maçımızı izleyeceğiz. Ha, Beşiktaşlı değil, Trabzonlu değil, herhangi bir takımın taraftarısın. Mesela o ülkede yaşayan bir yabancısın ve Beşiktaş-Trabzon maçına gitmek istiyorsun. Ne kart alacaksın? Nasıl gideceksin? Mesela ilk gittiğin maç Galatasaray kartı olmuş mesela. Galatasaray kartı olsun demişsin.
Galatasaray logolu ve dijitalde de oluşturulan kimliğinde Galatasaraylı gözüktüğün için Beşiktaş-Trabzon maçına alınmayacaksın. Bu bir fişlemedir. Bu insan haklarına aykırıdır. Bu maça olağanüstü önlem alınmasına hiç gerek var mı? Birinci sorun bu. Buna olağanüstü önlem alıyorsunuz. Dün taraftar otobüsünün 6 kez kurşunlanmasına niye önlem almadınız diye soruyorum ben de. Daha derbi başlamadan önlem aldınız. Daha derbinin kavgası bile yok ya. Hani medyada böyle gazeteciler, hocalar, oyuncular birbirine laf atar. Öyle bir durum bile yok. Herkesin derdi kendine. Abdullah Avcı beni protesto ediyorlar etmeyin diye dertli. Valerien Ismael yenilirsem acaba ne olur diye dertli. Taraftarlar taraf takımlarının daha iyi oynaması konusunda dertli. Ama TFF'nin ve İl Güvenlik Kurullarının tek derdi, Emniyet Güvenlik Kurullarının tek derdi taraftarın gelmemesi. Aman başımızı ağrımasın Ali Rıza Bey. Derbide taraftar olmasın. İşinizi yapmayacaksanız, işinizi düzgün yapmayacaksınız. Bence yine söylüyorum, istifa edin. Bir. İkincisi bu Passolig hepimizi fişliyor. İyi ki bugüne kadar bir kere Passolig bile almadım, önünden geçmedim. Web sitesine sadece arada eleştirmek üzere kendisi hakkında bir şey yazacağım zaman Passolig hakkında işte infolarına falan bakıyorum. Bir iki veri alıyorum onlardan, o kadar. Onun dışında pek bir şey yapmıyorum zaten Passolig'le alakalı. Ama bu Passolig futbol zevkimizin, futbol tribünlerinin de, futbol tribünlerinin keyfinin içine limon sıkmıştır. Ki limonu da çok severim ama hani genelde bir ekşi tat verir. De ekşi bir durum değildir yani. Bu maça gidememek de hakikaten limon yemişim gibi bir ifade yüzümde. Ne demek maça gidemiyorum gibi bir ifade yani bu. İnanılmaz. Trabzonspor TFF logolu veya logosuz Passolig kartlarını iptal eden kişilere bilet satılmayacak. Yani çok ilginç. Karşılamaya bilet satın alan taraftarlar ve kombine sahipleri biletlerini transfer edemeyecek. Yani şöyle bir şey. Ben aldım biletimi. Aa, gidemiyorum. Kuzenime vereceğim. Kuzenim de gidemiyor. E abi niye ben 500 lira verdim? 500 liram verdim, gidemiyorum. Niye kuzenim gitmesin yerime? O da olmuyor. Misafir tribünü koltukları Beşiktaş taraftarı için satışa sunulacak. Tamam. Ben bir de şunu sormak istiyorum. Bu maça olağanüstü önlem alınsın diye mi böyle bir karar alındı? Yoksa kulüplere ekstra gelir elde etsin diye mi yapıldı? Çünkü yani Beşiktaş taraftarına daha fazla bilet satabilecek böylece. Daha kolay satabilecek. Bunu da düşünüyorum bir yandan. Ama yani gerçekten fecaat kararlar.